Çok kötü lan.
İçime içime vursun ritim içime. Basın volümünü aç da işlesin içime.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Evet, yoğun istek üzerine Hiracığımın tadı damağında kalmış. Ona yine bir acıyı yedireceğiz. Bakalım.
Ama ben diğer videoda ağlamadım canlar.
üç tane, üç tane ilk seçtik buraya. İlk önce ben gözlerimi kapatıyorum. Sen sıkıyorsun. Kapatıyorum.
Okey. İki tanesi biliyor musun ben?
Şimdi tamam. Şimdi bakalım Hiracığım ilk, ilk, ilk önce ben mi seçeceğim?
İlk önce sen say. Evet.
İlk önce ben seçiyorum o zaman. Ben şunu seçiyorum. <laughs>
Güzel. Yani.
Güvenli mi? Şimdi seç bakalım bir tanesini Hiracığım. Hangisini seçeceksin?
Ama acıyı çeken ikisini de yiyor.
Oo, yanıyorsun Fuat abi. O zaman. O zaman
Ya benzin kokuyor iğrenç ya.
hadi az önce tam yeter.
Hı hı.
Arkadaşlar Hira wasabisini yemedi. Tamam mı? O yüzden onun için <laughs> ya hayır wasabi yedik ya. Ya yemin ederim niye wasabileri ben yedim ya?
Onu özel sana yaptım. Bol wasabi koydum.
Tamam. Kanalımıza beğenip abone olmayı unutmayın.